Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2009 yılının son köşe yazısını seslendiriyorum. Bu yazıyı o zaman yazmıştım. Şimdi ilavelerle biraz daha zenginleştirdim ve seslendireceğim. Başlık: din, şeriat ve fıkıh. Din nedir, şeriat nedir, fıkıh nedir? Önce bunu bir tanımlayalım. Din, ilk insandan itibaren kıyamete kadar gelecek tüm insanlar için Yüce Allah'ın koyduğu değişmez temel ilkeler olup kıyametin kopacağı ana kadar geçerlidir. Son hak din İslam bu ilkelerin tamamını muhtevidir, içinde barındırmaktadır. Bu bakımdan kıyamete kadar gelecek tüm insanlar dine, yani şaşmaz ve değişmez temel ilke ve esaslara uygun hareket etmekle mükelleftir. Peki şeriat nedir? Şeriat ise dinin söz konusu asli ilkelerinin değişik toplumlarda, farklı zaman ve mekanlarda, farklı yol ve yöntemlerle uygulanmasıdır. Nitekim şeriatlarda teferruata ait meselelerde değişik uygulamalar söz konusu olabilir. Bu cümleyi bir daha söylüyorum. Şeriat ise dinin söz konusu asli ilkelerinin değişik toplumlarda, farklı zaman ve mekanlarda, farklı yol ve yöntemlerle uygulanmasıdır. Nitekim şeriatlarda teferruata ait meselelerde değişik uygulamalar söz konusu olabilir. Burada temel esas bu uygulamaların dine, yani İslam'a aykırı olmamasıdır. Dolayısıyla coğrafyanın, iklimin, zamanı ve şartların değişmesiyle farklı toplumlar için farklı şeriatlar olabilir. Dine aykırı olmamak kaydıyla farklı yol ve yöntemler uygulanabilir. Bu bakımdan din ile şeriat birbirine karıştırılmamalıdır. Görüldüğü üzere din ayrı, şeriat ayrıdır ama gördüğümüz kadarıyla da Müslümanlar dini de şeriatı da birbirine karıştırmaktadır. Bütün bunları neye dayanarak söylüyoruz? Kur'an ve sahih sünnete dayanarak söylüyoruz. Peki fıkıh nedir? Fıkıh ise dine ve şeriata aykırı olmayacak şekilde Müslümanların ürettikleri dini hükümlerdir. Yani sahanın uzmanı İslam alimlerinin İslam'ın temel ilkelerini ve Hazreti Peygamber'in sahih sünnetini esas alarak çağının problemlerini ürettikleri çözüm önerilerdir. Aynı şekilde bu öneriler dine uygun olmalıdır. Bilinmelidir ki bu üretilen din veya şeriat değil, sadece dini yorumlardır, yani içtihatlardır. Bir başka ifadeyle fıkıh, o dönemin insanların uyması gereken dini kurallar bütünüdür. Mezhepler fıkhın kaydı ve kurallarını belirler ve bir usul dahilinde çağın sorunlarına dine aykırı olmayacak şekilde fetvalar, çözüm önerileri üretir ve yeni hükümler ortaya koyarlar. Dolayısıyla üretilen bu din yorumlarının kendisi din değildir. Bu nedenle gelecek zamanlardaki insanlar için bu yorumların hiçbir bağlayıcılığı yoktur. Elbette bu içtihatlardan da yararlanması söz konusu olabilir. Ancak bu yorumları din zannedip her dönemin insanına bunları din diye dayatmak ve o dönem için yapılması zaruri yeni yorumlara mani olmak, içtihat kapısı kapanmıştır demek asla doğru değildir. Bu fıkhi hükümler, içtihatlar ehil alimler tarafından hem maslahat hem de şari'in maksadı esas alınarak sürekli üretilmeli ve güncellenmelidir. Kanaatimizce bu noktada İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin metodu ve yaklaşımı esas alınmalı ve meselelere ehli rey bakış açısıyla yaklaşılmalıdır.
Kur'an ve sahih sünnetin ilke, amaç, gaye ve maksadını çok iyi kavrayan bir müçtehidin dine uygun ortaya koyacağı içtihatlar, fıkhi çözümler, çözüm önerileri İslam toplumlarının kalkınmasına, ilerlemesine ve tüm dünyaya model olmasına imkan sağlayacaktır. Değilse Müslümanlar geriye gitmeye devam edecektir ve düşmanların çizmeler altında inim inim inlemekten de kurtulamayacaklardır. Görünen köy kılavuz istemez. Ben de işte bu acıyı derinden hissettiğim için uyarı görevimi yapıyorum. Yazmıştım. Şimdi bunları sesli hale getirdim ve siz değerli takipçilerle paylaşıyorum. Sonuç olarak din, şeriat ve fıkıh aynı şeyler değildir. Aralarında ciddi farklar vardır. Bunlar birbirine karıştırılacak olursa İslam'ın anlaşılması ve yaşanması güçleşir. Mezhepler arası çatışmalara kaçınılmaz hale gelir. Ayrıca son din İslam gayrimüslimlere yanlış tanıtılır ve onların İslam'dan soğumalarına, nefret etmelerine neden olunur. Böyle yapmak ise çok büyük bir vebali omuzlamak manasına gelir diyorum. 2009 yılında yazmış olduğum makaleleri bitiriyoruz. Yakında 2010 yılında yazdığımız makaleleri seslendirmeye devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.